Ahmet Kaya'nın bu ölümsüz eserini birebir aynı süslemeleriyle çalmak istiyorsanız öncelikle tiz seslerden başlayacaksınız. Birazdan tiz seslerin perde numaralarını vereceğim. Aynı karar sesiyle de çalmak isteyenler karar seslerini la yapabilirler. Muhtemelen sizin bağlamanızın karar sesi la'dır. Eğer si'de ise birer nota gevşeteceksiniz. Alt telimizi re yapıyoruz, orta telimizi sol yapıyoruz, üst telimizi de la yapıyoruz. Çalımı çok keyifli bir eser gerçekten ve çalarken çok rahatlıkla söyleyebileceksiniz arkadaşlar. Sizden ricam bu tarz içeriklerin devamı gelsin istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıcalıklardan faydalanmak isteyenler de kanalın katıl butonundan üye olabilirler. Şimdi ben eserle beraber icra etmeye çalışacağım. Başlangıçta tiz seslerde, yani albümle birebir çalacağım. Size gösterirken hem tiz sesleri hem de klasik tarzda, yani şuralarda çalarak göstermeye çalışacağım. Bu arada yorum bölümüne de notalarını çıkarmamı istediğiniz eser varsa yazın lütfen. Emin olun değerlendirmeye alıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi eseri çalmaya çalıştık. Fark ettiyseniz sadece tiz seslerden çaldım çünkü eser oradan çalınıyor. Ama tabi pes seslere de değineceğiz. Uygulanan bütün süslemelere bakacağız ve eserle beraber nasıl çalıp söyleyebiliriz ona da değineceğiz. Beni şimdi lütfen dikkatli bir şekilde takip edin. Her zaman yaptığımız gibi parça parça ilerleyeceğiz. Dinlediğimizi o esnada bağlamaya uygulayacağız. Notalar da ekranda olacak tabi. Alttaki tiz seslere lütfen dikkat edin. Perde numaralarını söylüyorum, sırayla not etmenizi istiyorum. Alt perdenin sol notası yani 7. perde. Alttan 10. perde la, si bemol 2 notası yani 12. perde, 14. perde do, 15. perde re notası ve 19. perde mi notası arkadaşlar. Bir daha söylüyorum. Sol, la, si, do, re. Mi notası arkadaşlar. Yani pes seslere baktığımız zaman sol, la, si, do, re notalarını kullanmış oluyoruz. Şimdi ilk cümleyi dinliyorsunuz. Bakın. Gördüğünüz gibi çalıyorum şimdi. Girişimiz bu şekilde oluyor. Bir kez daha çalıyorum. Hareket bu. Notalarını söylüyorum. La notasındayım. İşaret parmağım la notasında. Bir kere la'ya vuruyorsun. Sonra yüzük parmağın re'ye gelsin. Bakın. La, re, do diyorsun. İşaret parmağın la'da, yüzük parmağın re'de, işaret parmağın do'ya geldi. La, re, do. Sonra bakın gördüğünüz gibi re, do, re, mi, do dedim. Re, mi, do derken parmağım değişti. Niye? Çünkü benim serçe parmağımın mi'ye gitmesi gerekiyor. Onun için yüzük parmağımı eğer re'ye koyarsam serçe parmak zor gider. Ondan dolayı re notasına orta parmak geçiyor. Toparlıyorum. La, re, do, re, do, re, mi, do dedik. Son kez la, re, do, re, do, re, mi, do. Sonrasını dinliyorsunuz. Evet.
Gördüğünüz gibi hareketimiz bu şekilde olacak. Bir kez daha çalıyorum. Yani işaret parmak bu sefer sol notasına gitsin. Sol dedin. Sonra orta parmağını do'ya getir. Sol, do, si diyorsun. Sol, do, si. Sonra yani do, si, do, re, si. Kez daha sol, do, si, do, si, do, re, si dedik. İkisini birleştirelim. La, re, do, re, do, re, mi, do, sol, do, si, do, si, do, re, si dedik. Sonrasını dinliyorsunuz. Evet, hareketimiz bu şekilde olacak. Bakın. Yani yine işaret parmağı sol notasına geliyor. Sol, si, la diyorsun. Sonra yani si, la, si, do, la. İkisini birleştirelim. Sol, si, la, si, la, si, do, la. Son kez sol, si, la, si, la, si, do, la dedikten sonra şimdi 3 kısmı birleştirelim arkadaşlar. Bakalım ne öğrendik şimdiye kadar. La, re, do, re, do, re, mi, do, sol, do, si, do, si, do, re, si, sol, si, la, si, la, si, do, la dedik. Sonrasını dinliyorsunuz. Evet arkadaşlar, çalıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar en son yaptığım tavrı da size göstereceğim birazdan. Önce basit bir şekilde notalarını söyleyeyim. La, si, la, si, la, si, do, la, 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 la. Evet, sondaki hareketi göstermeden önce bir kez daha notalarını söylüyorum. La, si, la, si, la, si, do, la dedin ya, ondan sonra yapıyorsun. Yani işaret parmağını la'nın üstüne koy. Orta parmağın sol notasını sadece kapatsın. Basma notaya. Basarsan buradan re diyez sesi alırsın. Gördüğünüz gibi basmıyoruz. Sadece değdiriyoruz tele ki orta teli devre dışı bırakalım. Gördüğünüz gibi yapacağımız hareket şu. Bakın. La dedin alttan. La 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 la. La dedin, bir kere alttan la'ya vur. Hızlı bir şekilde alt üst alt yap. Sonra bir kere daha alt yapacaksın tüm tellere. La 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 la. Bu aslında zeybek tavrının figürü arkadaşlar. Şu şekilde.
Gördüğünüz gibi bunu belki başka bir videoda detaylı bir şekilde gösteririm. Şimdi bütün öğrendiklerimizi birleştiriyoruz. Hazır. La, re, do, re, do, re, mi, do, sol, do, si, do, si, do, re, si, sol, si, la, si, la, si, do, la, la, si, la, si, la, si, do, la. La, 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 la. Eğer bu sondaki hareketi yapamıyorsanız direkt la, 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 la diyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar dilerseniz bir de eserle beraber icra edeyim. Zaten ikinci çalışımız da aynı olacak. Değişen hiçbir şey yok. Sadece bağlamaya farklı bir enstrüman da eşlik ediyor. Şimdi iki bölümü de aynı şekilde çalıyorum. Ondan sonra söz bölümüne geçiyorum. Dedik ve şimdi söz bölümünü dinliyorsunuz. Bakın.
Diyarbakır ortasında ışık uzanır. Ben kurşun sesi nerede olsa tanırım.
Evet, buraya kadar çaldığımı şimdi solfejini yapıyorum arkadaşlar. Giriş bölümünde şu hareketi yapıyorsunuz. Bakın. Diyoruz. Gördüğünüz gibi notalarını veriyorum. İkiye bölüp la, mi, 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 re, re, fa, mi, re, mi, re, do dedikten sonra bir geçiş yapacaksın. Yani fa, fa, mi, re, mi, re, do diyorsun. Birleştirelim ikisini. La, mi, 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 re, re, fa, mi, re, mi, re, do, fa, fa, mi, re, mi, re, do dedikten sonra burayı bir kez daha icra ediyorsun. Yani iki defa icra edilmiş olacak. La, mi, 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 re, re, fa, mi, re, mi, re, do, fa, fa, mi, re, mi, re, do dedik ya. Daha sonrasını şimdi Ahmet Kaya söyleyecek. Ben de onunla beraber çalmaya çalışacağım. Sonra sizinle beraber solfejleyeceğiz.
Bu dağlarda gençliğim cayır cayır yanarken ay vurdu gözyaşıma, ben gecede kalırım, ben gecede kalırım. Bu dağlarda gençliğim cayır Cayır yanarken, ay vurur gözü yaşına, ben gecede kalırım.
Şimdi bu iki bölümünde notalarını veriyorum. Dikkat. La mi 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 re re fa mi re mi re do re mi do do re do si si re do si do si la dedik ya, ondan sonra la do si re do si la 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 diyorsun. Bir kez daha notalarını veriyorum. La mi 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 re re fa mi re mi re do do mi re do re do si si re do si do si la la do si si la la dedik. Sonrasını dinliyorsunuz arkadaşlar.
Üzülme sen üzülme, başını eğme. Gün olur kavuşuruz, dert etme Diyarbakır. Ağlama sen ağlama, dert etme Diyarbakır. Üzülme sen üzülme, başını eğme. Gün olur kavuşuruz, dert etme Diyarbakır. Ağlama sen ağlama, kanlı demler bağlama. Bu yangın söner bir gün, ağlama Diyarbakır.
Diyoruz arkadaşlar ve bu şekilde eserin söz bölümünü bitirmiş oluyoruz. Evet, son bölümün notalarını veriyorum. Hazır. Do re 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 do mi re mi re do re do si diyorsun. Bir kez daha. Do re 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 do mi re mi re do re do si. Sonrasında si re do si do si la la do si si la la. Bir kez daha. Si re do si do si la la do si si la la. Bunu iki defa yapıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi iki defa birleştiriyorum ve söz bölümünü bu şekilde bitiriyorum. Hazır. Do re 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 do mi re mi re do re do si si re do si do si la la do si si la la do re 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 do mi re mi re do re do si si re do si do si la do si si la la. Sonrasında yapacağınız hareket yine tiz seslere gelmek olacak arkadaşlar. Evet sevgili dostlar, gördüğünüz gibi eserimizi icra etmeye çalıştık. Aynı parmak hareketlerini uygulamaya çalıştık. Tiz seslerden notalarını vermeye çalıştım sizlere. Umarım faydalı bir içerik olmuştur sizin için. Bu tarz içeriklerin devamı gelsin istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açın ki paylaştığım içeriklerden hemen haberdar olun. Ayrıcalıklardan da faydalanmak istiyorum diyorsanız kanalın katıl butonundan üye olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.